Hasbi Radyo'dan herkese iyi akşamlar. HASBİ Radyo, Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri tarafından sunulan bir haber radyosudur. Evet Sayın HASBİ Radyo dinleyicileri, bilindiği üzere koronavirüs artık ülkemize de gelmiş durumda. Bunu öğrenen insanların aldığı önlemler bir hayli acayip. Şimdi sizinle Mardin'in Artuklu ilçesinde bulunan bir ailenin virüs öldürür diye düşünerek aldıkları önlem yüzünden ölüme davetiye çıkaran haberin ayrıntıları için Mardin'deki muhabirimize bağlanıyoruz.
Evet sayın dinleyiciler, şu an Mardin'de koronavirüs önlemleri açısından zirve yapmış bu ailenin yanındayız. Bu ailenin bireyleri virüsten korur düşüncesiyle Arap sabunu içip ölüme davetiye çıkardı. Komşularının yardımıyla çabucak hastaneye kaldırılan ailenin annesi şu ifadelerde bulundu.
Yavrum benim, bu virüs çok başka. Bildiklerimizden çok daha ölümcül. Biz de ailecek bunu düşünerek kendimizce önlemimizi alarak suyumuza Arap sabunu katıp içtik. E ne yapayım, Arap sabunu en temizi, tüm yerleri de temizledim onunla. Birkaç gün sonra ise kızımda mide bulantısı şikayetiyle virüs olmuştur diye hastaneye götürdük. Ama sonuç çok farklı çıktı. Hepimize test yapıldı ve zehirlendiğimizi öğrendik. Bizi ailecek seruma bağladılar. Ve şu anda buradayız. Serumumuz bitince eve gidip bu sefer insana daha az zarar veren bir şey kullanacağım ama her yeri temizleyeceğim. Bu mikrofon temiz mi acaba? Değilse hemen çamaşır suyuna basalım.
Muhabirimiz Sudenaz'a teşekkür ediyor ve radyo yayınımıza günün manisiyle devam ediyoruz. Kara kara kazanlar, okuyanlar, yazanlar. Dünya güzel bir kitap, okumayan azanlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.